Bir arayayım ya.
Salak parasını düşürdü. Arkadaş uğruna gitti. Vay amınım ne günlere kaldık be. Enayi cebinde geçersiz para taşıyor. Neyse ben bir aşağı doğru ineyim. Bu paralarla bir şeyler yaparız.
La bu malzemeler nerede? Bu çırak nerede ya? Lan çırak! Lan neredesin lan sen?
Buradayım usta.
Oğlum ben yukarıda sabahtan beri çalışıyorum. Sen burada ne bok yiyorsun lan? He?
Oturuyorum usta.
Ne bok yiyorsun oğlum burada?
Oturuyorum oturuyorum.
Onun şarjını niye bitiriyorsun amınım ya? Biz bunlarla çalışıyoruz oğlum. Oyuncak mı?
Değil.
Lan kalk! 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 Neye bak ya? Ben seni buraya oturmaya mı aldım lan?
Yo.
Temizle şu sağa solu.
Tamam usta.
Kim lan bu? Alo. La abi ben de seni arayacaktım ya. Abi kaç gündür arıyoruz arıyoruz. Cevap vermiyorsun telefonlarına. Ya abi şimdi bizim Bakiye'yi ne yaptın abi? Bir gelsem de alsam onu ya. Tamam abi bir on dakikaya geliyorum ben. on dakikaya geliyorum abi. Tamam abi. Tamam. Tamam hadi hayırlı işler abi sağ ol. Oğlum ben gidiyorum şimdi bir alacak var onu almaya gidiyorum.
Tamam.
Tamam mı? Buraları tertemiz göreceğim.
Tamam usta.
Tamam mı?
Tamam.
Fiyatları biliyorum değil mi hepsini?
Biliyorum biliyorum.
Müşteri müşteri gelirse fiyatları biliyorum ona göre bak burada var ya bir şey kaybolsun senin ağzına sıçarım bak.
Tamam usta.
Tamam mı?
Tamam.
Al şunu da yukarı koy.
Tamam.
Ben geliyorum. Tamam mı? Tamam mı lan?
Tamam usta.
Yürü.
Hadi bakalım.
Evet seni.
İş yapamıyor bana kızıyor anasını satayım. İşi yapamadı gene geldi bana kızıyor. Şimdi ben dükkana bir müşteri gelsin. Müşteriyle ilgileneyim. Yerleri bir süpüreyim edeyim. Gözüne gönlüne gireriz.
Lan bir mal bulamadım lan. Mal! Mal!
Lan ne bağırıyorsun lan?
Lan sana ne lan? Memleket bize baba diye geçinemiyor oğlum.
Ne diyorsun oğlum? Allah Allah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim dört yüz lira bozun var mı?
dört yüz lira bozuk mu? Lan dört yüz lira dünyada daha basılmadı banknot. Hmm. Bebedeki paraya bak la, ben bunu saplarım ha.
Bebenin nevri döndü lan. Ben mi saplayayım sana?
E ne istiyorsun kardeşim sen? Buyur.
Hiç öyle geldim para bozuldu mu diyecektim de.
Ya vallahi iş yapmadık bugün, usta da yok ya.
O zaman malzeme alayım ben.
Vereyim hemen sana.
Bu ne kadar?
Bak o çok güzel amfi ha. iki yüz lira. Mükemmel ses verir.
iki yüz. Tamam ben bunu alayım o zaman.
Tamam bir o. Başka ne istersin vereyim.
Teyp, buna teyp de lazım şimdi.
Ha bak burada bir sürü teybimiz.
Bu ne kadar?
yüz lira.
Ulan ver gitsin ya, enayi bulmuşsun.
Şu var daha kaliteli yüz elli lira.
İkisini de alsam olmaz mı?
Ver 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 gitsin, ver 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 gitsin
Niye?
Bunun aşağı ne ya?
gitsin gitsin.
Oradan mı malzeme?
Aşağı atölye ya. Yok ora atölye.
Ben bunu alayım. yüz elli değil mi? yüz lira olmaz mı?
yüz elli. O yüz. Olur hadi sana yüz olsun. Bak kardeş aşağı inmek yasak, patron kızıyor ya.
La yedik mi dükkanını la? O kadar malzeme aldım bak. Dünya kadar.
Aşağı atölye ya. O da bunları tamir ediyor ya.
Bak malzeme aldım. Usta seni tebrik eder.
İyi tamam hadi in aşağı. Ne var aşağıya bakalım.
Bu ne?
O soba ya, bizim patronun sobası ya.
La bizim evde soba yok biliyor musun?
Vallahi onu veremem kardeşim. Patron benim belamı ister ya.
Lan oğlum o kadar şey aldım, malzeme aldım.
Acıdım la, ver gitsin ya.
İyi tamam hadi alın.
Ağırmış.
Abi
Buranı ne kadar ediyor? dört yüz mü?
dört yüz elli.
İpneye bak, sanki trilyon çıkartıyor, saklıyor parayı bir de.
Eyvallah.
Şimdi bunları ben nasıl taşıyacağım?
Poşetimiz yok maalesef yani. Direkt arabaya montelediğimiz için poşetimiz olmuyor.
Kolay gelsin.
Abi sana kapıyı açayım. Görüş. Enayiyi sapladım amına koyayım. Usta şimdi var ya beni ne biçim tebrik edecek ha. Cepte dört yüz lira para var. Yok cillo. Kısa günün kârı ama.
Hani mal gördüm ama bunun kadar görmedim.
Ulan o soba senin mi?
Buyur abi.
Satıyor musun sen bu sobayı?
Satıyor.
Ne istiyorsun buna sen?
yedi yüz aldım, beş yüze bırakayım.
Oo, sen buna bir şey yapman lazım.
Oğlum bedavaya aldım, ver gitsin.
Başkanım yapman lazım. dört yüz iyi mi?
Yok abi beş yüz veriyorsan ver.
Ulan neyse alayım ya. Zaten dükkanda bak bebe dondu ya.
Hava soğuyor zaten.
Çalışıyor mu ama?
Çalışıyor abi.
Neyle çalışıyor bu?
Ga gazla çalışıyor.
Mazotla mı çalışıyor? Ya gazı nereden bulacağım ben?
Gazı tüpçüden vuracak.
Ulan bu doğalgazdı mı?
Tüpün içinde gaz oluyor ya.
Ulan sen beni al. Herhalde tufaya düşürüyorsun ya.
Ama dur bakalım. Yalnız paranı veriyorum. Onu denemek şartıyla. Şunu şöyle al. Bir yere kaybolma. Ula. İyi aldık sobaya. Aşağıda daha yeni sordum var ya, bir milyar para dediler sobaya. Ulan var ya Allah'tan uyanım da. Her şeyin çabuk farkına vardım.
Lan bir de bekle diyorlar. Çalışıyor mu çalışmıyor mu ben de bilmiyorum, neyse. Kısa günün kârı.
Usta geziyor. Biz de burada oturmuş iş yapıyoruz ya. Ulan kaç lira iş yaptım, iki tane teyip sattım, bir amfi sattım. O usta hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yaptın? Var mı gelen giden?
Allah usta şanlık.
Oğlum seni görünce benim moralim bozuluyor ya. Nasıl bir tipin, nasıl bir gıcık adamsın sen ya.
Niye usta? Ben ne yaptım ki usta?
Allah Allah. Ya ne güzel neşeliydim, dükkana geldim gene moralim bozuldu ya.
E usta be.
Ne yaptın? Kim geldi gitti?
Müşteri geldi, bir tane çocuk geldi.
Bak bir de elini kolunu kaldırıyor bana. Ne ne yaptın?
Şey sat.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, buyur.
Abi iyi günler abi. Ee, birkaç gün önce ben amfi bırakmıştım da size abi.
Ne zaman bıraktın abi? Hangi gün?
İki gün oluyor bırakalı.
İki gün oluyor. Nasıl bir ne? Markası neydi?
A D S marka amfiyi de şu köşeye bıraktıydık abi.
Köşeye bırak. Ha.
Abi amfimiz.
Yok abi sen yanlış hatırlıyorsun. Burada amfi manfi yoktu.
Yo, hatta ustam koydu da oraya.
La tamam ben
Yok.
Sen de buradaydın.
koydum, hatırladım şimdi ya. Nerede o amfi?
Yok. Yok usta, burada amfi manfi yoktu. Ya burada bir tane amfi vardı.
Nasıl yoktu oğlum?
Amfi yolansınlar da bak ne oluyor.
Küçüktü böyle, sattım ben onu.
Sıfır amfi almıyorum bunlardan.
Oğlum kime sattın adamın amfisini?
<laughs> İnşallah.
Bebeğe iki yüz liraya sattım usta onu.
Allah Allah. Lan kime sattın oğlum?
Bebeğe bebeğe iki yüz lira.
Lan bana sordun mu satarken?
Yo burada duruyordu.
Abi sen amfin buradaydı, eminsin değil mi?
Abi amfini sattınız mı gerçekten siz?
Ya abi yok, yanlışlık olmuştur. Bir yere gitmez senin amfin de. Oğlum kime sattın sen?
Usta bebeğe sattım. Bebe geldi burada. Bir iki teyip aldı ben.
Allah satmışlar amfi bunlardan sıfır amfi alırım ben ha Allah.
Allah Allah. Hangi teypleri sattın? Teyp hangisini sattın?
Şuradakini sattım, bir de buradakini sattım.
Kaça sattın bunları?
yüz lira.
yüz liraya. Oğlum üç yüz liralık teybi nasıl yüz liraya sattın? He?
Abi valla ne bileyim.
He? Ne akla verdin oğlum benim teybimi yüz liraya? Hem de ikisini de vermişsin, adamın amfisini de vermişsin. Senin ben ağzına sıçayım ya.
Usta, usta tartışmayın tamam da sonra tartışın.
Sen nasıl bir insansın lan? Oğlum bu dükkanı sana emanet edemeyeceğim ben ya. Abi kusura bakma ya, vallahi bak sinirleniyorum ya.
Usta bak
La ben bu bebeğin yüzünü görünce zaten sinirleniyorum.
neyse neyse bir kahve içelim, sen de şey sakinleş, çocukla aranızda çözersiniz.
Bir de böyle mallıklar yapıyor. Abi kahve verelim ya. La oğlum burada buz gibi ya.
Ee, bir de soğuk hava.
Git sobayı getir şuraya yak la. Oğlum sen bu soğukta nasıl oturuyorsun burada?
Usta usta bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin oğlum, ne oldu?
Aha sıçtık şimdi ne diyeceğim?
Bak bak. Gene söyle oğlum, ne oldu?
Ne var ya git.
Usta ben o sobayı
He?
Sattığım çocuğa hediye ettim.
Sattığın çocuğa hediye ettin. Parayla da satmadın yani. Oğlum bin liralık sobayı sen nasıl hediye ediyorsun ya? He? Kusura bakma seni beklettim.
Siz sonra sonra abi vardı abi ya.
Senin amfin mi vardı abi? Abi tamam. Sen sen abi dur sana ne verelim? Abi artık olan olmuş yani. Sana da mahcup düşmeyelim. Abi şu güzel bir amfim var. Tamam mı? Bunu sana vereyim abi. Güle güle kullan tamam mı? Al.
Abi pahalı ama.
Biraz pahalı. Biraz pahalı ama abi bu olan şeye değer ya.
Vallahi pahalı abi.
Sen vallahi yemin ediyorum rezil olduk sana ya.
Neyse.
Senin amfini götürmüş başkasına satmış.
Çok teşekkür ederim abi.
Oğlum ha sattın da hani para mara nerede?
Kendine iyi bak.
Hani ne, ne, nereye sattın?
Görüşürüz usta.
Hadi sağ olasın.
İyi amfiyi verdi bize ama içim el vermedi ama işte bu mallar yüzünden batıyor yani firmalar. Nasıl olacak bilmiyorum.
Al usta.
Bak hele bak hele bak. Oğlum senin okuma yazman yok mu?
Var usta.
Gözlüğü çıkar da bak bir paralara. Bu ne oğlum? Bu ne lan?
Usta geçersiz.
Geçersizdir.
Evet.
Kime vereceğiz biz bunu?
Vallahi usta.
He? Kime vereceğiz biz bunu? He? Senin gibi malı nerede bulacağım ben bir daha? He? Oğlum sen benim başıma bela mısın lan? Adamın amfisini sattın. Adama gittik sıfır amfi verdik. üç yüz liralık teybi yüz liraya satmışsın.
Ben bilmiyordum vallahi.
He?
Burada geçersiz yazmıyordu yani.
He? Aç lan cebine koy. He? Maaşını aldın mı? Aldın değil mi maaşını?
Yok usta.
Bu maaşın senin. Tamam mı? Evet. Hadi şimdi git. Yürü git.